Telif Hakları ve D M C A. Tüm G P L Dünyası web mağazamızda listelenen ürünler, üçüncü taraf geliştiriciler tarafından yapılmış olup ve genel kamu lisansı şartları altında yeniden dağıtılmaktadır. G P L Dünyası, WordPress, WooCommerce, W P Rocket ve benzeri üçüncü taraf geliştiriciler veya ticari marka sahipleriyle ilişkili veya bağlantılı değildir. G P L dünyasında yer alan ürünlerin geliştiricileriyle ilişkili veya onlar tarafından desteklenen bir platform değildir. Ancak, orijinal ürün yazarlarını desteklemekte ve saygı göstermekteyiz. Sizlerin, premium eklenti ve tema ile ilgili destek ve resmi güncellemelerle ilgileniyorsanız doğrudan onlardan satın almanızı teşvik etmekteyiz. Tüm WordPress eklenti ve temaları genel kamu lisansı altında lisanslanmıştır. Bu ürünü satın aldıktan sonra istediğimiz takdirde yeniden dağıtabileceğimiz anlamına gelir. Web sitemizden yapılan satın alımlar, üçüncü taraf tema ve eklenti yazarlarının ürünlerini sürdürmek ve yeni ürünler satın almak için kullanılır. Bu sayede ürünler ile ilgili destek sunmadığımız için fiyatları düşük tutarak siz değerli müşterilerimize yardımcı oluyor ve avantajlı fiyatlardan satış yapabiliyoruz. Ürünlerimiz premium destek içermez, bu nedenle zorunlu olan ticari WordPress eklentilerinde yüzde doksan kadar indirim sunabiliyoruz. G P L Dünyası olarak başkalarının fikri mülkiyet haklarına saygı duyarız ve aynı şekilde kullanıcılarımızın da fikri mülkiyet haklarımıza saygı göstermelerini umarız. Web sitemizde bulunan herhangi bir materyalin telif hakkınızı ihlal ettiğine inanıyorsanız, Dijital Millennium Copy Hakları D M C A politikasına uygun olarak söz konusu materyalin kaldırılması için bize başvurabilirsiniz. Telif hakkı ihlali iddiasında bulunurken aşağıdaki unsurlara dikkat etmeniz gerekmektedir. Şikayet eden tarafın, söz konusu materyalin kullanımının telif hakkı sahibi, temsilcisi veya yasa tarafından onaylanmadığına dair makul bir inanç taşıdığına dair bir beyan, iddia edildiği iddia edilen özel bir hakkın sahibi olan yetkilendirilmiş kişinin kanıtını sağlamak. Bize sizlere ulaşabilmemiz için yeterli iletişim bilgileri sağlamanız gerekmektedir. Videonun sonuna kadar geldiğiniz için sizlere teşekkür eder, saygılarımı iletirim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni vermeyi unutmayınız. Hoşçakalınız.